Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz aslında yarın için vlog çekecektim. Ama bugünden başlayayım, yarın da ekleyeyim, sonra paylaşırım diye düşündüm. Çok da güzel düşündüm, 10 numara <laughs> düşündüm. Şimdi bugün pazar, saat 8'i geçti herhalde çünkü eve girme yasağından 10 dakika önce eve girdik. <laughs> Şimdi ben bugün ne yaptım? Bugün kitaplığımdan bazı boşluklar var. <laughs> Okumadığım kitapları çıkarttım. Okuduklarımı bıraktım kitaplıkta. Onları bir sıraya soktum. 2020 bitmeden de bu kitapları okuyacağım. Hiç kitap okumadığımı fark ettim çünkü. Şimdi önce sırayla göstereyim bunları. <laughs> 90 dakikada Platon var. Bunun Hegel'ini okudum. Plato'yu okumamıştım. En ince olarak bu olduğu için aralarında bunu seçtim. Hemen okur bitiririm 90 dakikada. Daha sonra şöyle yarım bıraktığım kitaplar var. Aralarında belki önceden okuyacağım diye gösterdiğim kitaplar da vardır. Çünkü çoğu kitabı yarım bırakmışım. Canım hiç kitap okumak istemiyor. Özellikle burada bir kitap vardı az önce. Nereye koydum ben onu? Kitabı kaybettim. İki Şehrin Hikayesi mi? İki Şehrin Arasında mı? Charles Dickens'ın kitabı. Gerçekten kitabı kaybettim şu anda. <laughs> Ha telefonun altına koymuş. <laughs> İki Şehrin Hikayesi. Onu o kadar sıkıldım ki okumaktan. İçerideki salondaki rafa koyacağım annemle birlikte. Annem yemek yaparken ben kitap okuyorum böyle. O zaman onu bitiririm diye düşünüyorum. Şu lanet olası kitabı bitirmek istiyorum. Abi Josh Malerman'ın kitaplarını çok seviyorum. Ama bu kitap gitmiyor. Yani okunmuyor. Çok sıkıcı. Ama en çok da bunu okumuşum, yarım bırakmışım. 221. sayfada bırakmışım. O yüzden ilk önce bunu bitireceğim. Anda bitiririm diye düşünüyorum. Sonra Çöplük diye bir kitap. Bunu da okuyorum dedim bazı vloglarımda falan ama bıraktım. Yarım bıraktım. Sarmıyor çünkü. Bunu da ikinci kısmında bırakmışım. 51. sayfada bırakmışım. Gitmiyor gerçekten. Deneyeceğim, okuyamazsam ikinci el olarak değiştireceğim bazı kitapları. Çünkü yani. Sonra Kapan, meşhur Kapan. Hala okumadım. Hala bitmedi. <laughs> 105. sayfada bırakmışım. Ama bu Simon Beckett'ın kitaplarını ilk vloglarımı izleyen, videolarımı izleyen bilir. Simon Beckett'a aşığım. Bu adamın bende şu anda 1, 2, 3, 4 kitabı var bununla birlikte. Kitapları zor bulunuyor. Eski kitapçılarda bulabiliyorum ya da internette. Ve 4 kitabı da, bu da dahil işte 4 kitabı da geliyorsun okuyorsun sonuna kadar sarmıyor. Sonunda bir sarmaya başlıyor böyle bir 50-100 sayfa. Sonra akıyor kitap. Yani Ne yapayım? <laughs> Sonra Söylemeyeceğine Söz Ver. Bu da Jennifer McMahon'un. Bu da yarım kalmış. Nerede? Bu da 6. bölümde yarım kalmış. <laughs> Sayfa 110'da kalmış. Bu yazarın da bende iki tane kitabı var bununla birlikte. Aslında 3 olması lazım. Nasıl 2 oluyor ya? 2 tane varmış, bilmiyorum. Bununla birlikte 2 tane var. İlk kitabını çok beğenmiştim. Gerçekten çok sarıyor. Ama o kafaya girmem lazım sarması için. Ve bu aralar sarmıyor. Daha sonra hızlı hızlı geçeyim de bari. Şu kitaplar var. Bunları hiç başlamamışım. Bilmiyorum. Belki de değiştiririm. Bunu değiştirmem de ondan sonraki sayacaklarımı değiştiririm sarmazsa. Dostoyevski'nin Kumarbaz var. Bu Kumarbaz'ı okumak istiyorum aslında. Ben bu Dostoyevski'nin bende Suç ve Ceza kitabı var. Onu da şöyle söyleyeyim. Bunu da en kalınını almıştım. Ve 109'da bırakmışım. Ben Dostoyevski bu kitapta sevmedim. Yani aslında çok ünlü, çok iyi bir kitap bu. Ama akıcı gelmiyor yazısı bana böyle. Çok her şeyi betimliyor, anlatıyor. Bana çok sıkıcı geliyor. O yüzden bir de dedim başka kitabını da alayım. Kumarbazı hem ince olanını alayım dedim. Belki sarar, belki Suç ve Ceza'yı sevmemişimdir yani. Şimdi Dostoyevski'ye de bir şey diyemem. Adam şey yazar yani. <laughs> Neyse. Daha sonra After Earth İlk Saldırı diye bir kitap var. Galiba bunun şeyi de var. Filmi falan da var. Bilmiyorum yani. Araştırmadım. Bunu ikinci el almıştım. Orada gördüm, aldım direkt. Bunu da öyle aldım. Eğer sarmazsa tekrar gidip değiştireceğim. Hiçbir fikrim olmadan aldım. Bu da zaten yazıyor DX Plus. Bir kanalda bir dizi olarak oynuyor galiba. Bunun serisi de var ama ben bunu ilk okumaya başladım birkaç sayfa. 13'e kadar falan okumuşum. Gitmeyecek gibi ama tabii açılırsa bilemem. Sonra 12 tane kitap var bu arada okumadığım. Almışım öyle kalmış. Gölge Şehir bunun ikincisi bu. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocuklar'ın ikinci kitabı. Bu ilk kitabı çok güzeldi. Sonra filmini izledim. Filmi de çok beni sardı. Bunu da ikinci bölümünde bırakmışım. Yani başlamışım. Kalmış. Sararsa yani sarar büyük ihtimalle ve seriyi tamamlamak için alırım. Sırf seriyi tamamlamak için bile alabilirim. Bu da Lanetli Kızlar. Bir de bunun ilk kitabı var. O da Kötü Kızlar Ölmez diye. Yani gençlik kitabı bu birazcık böyle şey anlatıyor.
İşte hayalet falan filan, yeni okula başlıyor bir şeyler. Bayağı 2-3 sene önce okudum o kitabı da. Yani ilk çıktığı zamanlar okudum. Bu da seri olduğu için seriyi tamamlamak için aldım. Yani kitaplığımda hem dursun diye hem de okurum. Ama artık o kafa beni sarmıyor. Yani yeni kız okula başlar. Kardeşi gelir, bir şey olur. Birine aşık olur. Beni sarmıyor. <laughs> Deyip romantik bir kitaba geçiş yapıyorum. Saklı Deniz. Bunu şeyden aldım. Kitap fuarından. Sarar mı sarmaz mı bilmiyorum. İlk bölümünde bırakmışım zaten. Başlamamışım bile ben buna. Çünkü beni bilen bilir, bir ara Ahmet Batman okuyordum. Orada bütün serisi var. Adamın bütün kitaplarını okudum. Artık bana şey gibi geliyor böyle kitaplar. Samanyolu gibi geliyor. Özellikle Ahmet Batman'ın kitapları Samanyolu dizileri eşittir yani. <laughs> Hatta büyüktür Samanyolu'ndan gibi bir şey. Öyle acıklı bir şey yapmaya çalışıyor adam ve ben beğenmiyorum artık. Bu da Saklı Deniz. Bunun konusunu da bilmiyorum. O gün almışım. Gaza gelip ben kitap fuarında neler neler aldım. <laughs> Böyle okumam gereken 12 tane kitap var. Bu video 7 dakika olduğu için ben bunu kitap vlogu olarak paylaşacağım. Ve bundan sonra bir vloga başlayacağım. Bir günlük vlogumu pazartesi yarın. Şimdi onu da çekerim. Bu kitap vlogu olsun. Şimdi bugün pazar gecesi ve ben gidip annemlerle John Wick izleyeceğim. 1, 2, 3 artık nereye kadar giderse. Ben izlemedim. Çok sevildi o şey ama ben öyle herkes sevdiği zaman izlemeyi sevmiyorum. Bir gün sizlerle Netflix puanlamama, benim puanlamama göre onların videosunu yaparım. Ha bir de şu kitap. Ben bir kediyim. Hala okumadım çünkü çok kalın bir kitap. 600 sayfa falan. Yani gözümü korkutmuyor değil. <laughs> Korkuyorum bu kitabı okumaktan. Ama bir kedinin gözünden insanları ve etrafı anlatan bir kitap. Kitabın yazarı da Natsume Soseki. Soseki. <laughs> Japon büyük ihtimalle. Ama okuyacağım. Böyle baskısı falan çok güzel. Yarın falan belki vlogdan sonra oda turu yaparım. Yeni bir oyun odası yapacağım. Ay ne kadar konuşasım gelmiş. Yeni bir oyun odası yapacağım. Onu yapınca da o odanın da vlogunu çekmeyi düşünüyorum. O zaman şimdi gidip John Wick'i izliyorum. Gece de <laughs> Plato'ya başlıyorum. Daha sonra öbür vloga geçiyorum. Bye bye. Videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.